İskender?
Kapan, kapan be. Kapan be, kapan. Ay uyandırdım mı oğlum? Ay kusura bakma, seni uyandırmasın diye gözüm görmüyor işte.
Kadim anne hikayelerinin en büyük kahramanı, şefkatli ve merhametli bereket tanrıçası Umay Ana'dır. Elinde hep süt dolu bir kase olduğuna inanılır. Bu süt annenin evladına verdiği can suyudur.
Mercimek çorbası yaptım. Sen seversin. Tereyağlı. Ay ay ay, acıyor mu?
Yok yok. Yok. Giderim birazdan zaten.
Gitme. Yani toparlan da öyle git. Gülçe'yi diyorsan bir şey demedi. Sen bu ailenin babasısın oğlum.
Gördük babayı geçen gelişimde anam.
Anam diye dillerine kurban olurum ben senin. Olur aile içinde böyle şeyler. Yıllar sonra döndün ya. Olacak o kadar hırs. Sen biraz kal, onlar alışırlar. Kolun tutmaz ben içireyim. Ha?
Yok yok, içerim ben. İçerim.
Al kuzum. Güzel olmuş mu?
Çok özlemişim anam.
Canım oğlum benim.
Benim cüzdan burada kalmış da.
Al oğlum. Babana da bir geçmiş olsun de. Bak toparlanıyor.
Geçmiş olsun. Senin bir şeye ihtiyacın olursa beni ara babaannem, olur mu?
Tamam kuzum. Tamam. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol.
Bu diğerlerine benzemiyor değil mi?
Erman mı? Öyle. Onun huyu suyu başkadır.
Belli, belli. Bunun babasına saygısı baki.
Biraz daha vereyim mi?
Kafi. Ana benim gömlek nerede?
Dün gece yıkadım astım.
Ya zahmet olmazsa getirsen de ben de ufak ufak gitsem artık ha.
Yine geleceksin değil mi? Gelirsin.
Merak etme anam, artık hep buralardayım.
Anam. Sormayacağım ben.
Neyi?
Onca zamandır neredeydin? Niye bir defa olsun aramadın? Niye bırakıp gittin diye.
<laughs> Yok. Yolunu bekledim hep. O kadar. Geldin ya. Yeter.
Öf. Çok ağır kokuyor burası ya. Rutubetten tabii.
O kadın ne işi var burada? Düşmedi mi yakandan?
Anne.
İskender içeride. Git al, zapt et. Bir daha da kapıma dayanmasın. Karışmam.
Aysel?
Arabada bekliyorum sevgilim.
Ah. Gülce senin yerin ayrı biliyorsun.
Allah belanı versin senin.
İskender'e bela okuma. O kadının yüzünden.
Gülüm sen niye geldin ki buraya kadar? Ben geliyordum işim bitince.
Sus İskender, sus. Bak hanımefendiliğimi bozmak istemem ama senin yedi ceddini öyle bir söverim ki yarısını yarın anlarsın. Ne işin var lan senin burada?
İş? <laughs> Ha değilse beni şuramdan vursunlar. <laughs> Allah. <laughs> Ortak, neredesin sen?
Sesi niye geliyor? Kaldı 8 can. Toparlandıysan gel, kasaptayım.
Neredesin, neredesin? Sen Tahir'in oğlu musun lan? <laughs> Ya Tahir sen ne zaman büyüdün de baba oldun be oğlum.
Ya Devran yanlış anlama ama işin içinde bu adam varsa ben girmem.
Tek muhatabım benim. Benim sözüm var, onu geç. Bana güvenirsen olur bu iş.
Hele anlat bakayım sen şu işi.
Gel.
Baba baba havalara bak. Tahir. <laughs> Büyümüş de. <laughs>
Yarım saate arar seni. Hazır ol.
Ne diyorsa yap, açık verme. Bilgisayara ulaşsan yeter. Mutlaka oradadır zaten. Kendini silmiştir ama kalanları kaydetmiştir kamera. Eyvallah. Az kaldı, kavuşacağız canım kardeşim.
Kimle özleştin ya?
Eski bir arkadaş.
Kim? Sünnetçi mi? <laughs> Çocuğa düğün yapacaksın değil mi? Kabul etti mi?
Etti. İşin içinde sen olmayınca herkes her şeyi kabul eder zaten.
Çünkü sana güveniyorlar. <laughs> Ya ben hani böyle derslerde öğrendiklerini kullanırsın falan sanıyordum. Hani Alsat'taki böyle <laughs> şekilli hesaplar falan ha?
Ne yapacağım?
Yok yok. Sen daha iyisini yaptın. Benim yapacağımı yaptın. İnsanların sana olan güvenini kullandın. En kolayı, en ucuzu. Bundan iyi sermaye mi olur? <laughs> Ben tükettim biraz onu. Ama sen bu mahallede 5 kuruş harcamadan aylarca, yıllarca böyle bir kamyon dolusu para aklarsın. Burası senin için bir altın madeni ya. Buradaki herkes senin sermayen.
Değil. Arkadaşım, dostum, ailem. Ben sen değilim. Buradaki insanlar bana güveniyor çünkü ben kimseyi harcamam. Kimsenin güvenini boşa çıkarmam, kimseyi yakmam.
Orası belli olmaz. Onu bir şeyi çok isteyince anlarsın ancak. Şu hayatta iki şeyi arzular bir erkek. Biri para, yani güç, yani itibar. Diğeri kadın, yani aşk, yani hayat. Ötesini geç. Sen belki daha bir şeyi gerçekten istemek nedir bilmiyorsundur. Sen önce onu öğren, ondan sonra görürüz bakalım kimi yakıyorsun, kimi yakmıyorsun. <laughs> Önce içinde o ateş var mı? Onu bir görelim, o bir çıksın. Önce o ateş seni bir yaksın. Yangın nedir o zaman anlarsın.
Bitti mi filozof?
<laughs> Şimdilik. Ben de hayat tecrübesi çok evladım. Yani ihtiyaç duydukça esirgemem.
Gerek yok, ne diyorsam yap yeter.
Allah Allah. Sen benimle pazarlık edecek konumda mısın?
Paranı haklarım dedim, kurallarım yok demedim. Benim Ceylan'ı korumak için sana muhtaç olduğum kadar sen de karga ile iş yapabilmek için bana muhtaçsın. Bunu unutma.
Dökül.
Döküleyim. Bir, bana harcanabilir bir adamını getireceksin. İşi bu olacak. Bilecek, kandırmayacaksın. Eğer bir mevzu çıkarsa, bir sorun olursa bütün her şeyi üzerine alacak. Hep senin yanında olacak, elimizin altında olacak, gözümüzün önünde olacak.
O kolay. İki.
İki, Aklanan para bu kişinin adına açılacak bir şirkete yatacak. Danışmanlık şirketi. Yani kimsenin kargayla bir bağlantısı olmayacak. Herkesin tek muhatabı ben olacağım.
Sen sadece aileni değil mahalleni de koruyorsun yani. Ha? Vicdan diye buna derim ama yemezler. Ben o parayı sana bir kere verdim, bir daha bırakmam.
Bu da benim sana kozum işte. Ceylan'ın güvende olduğundan emin olmak için.
3.
3. Sendeki emaneti bana getireceksin.
Hangi emanet?
Biliyorsun sen hangi emanet. Düğünde elimde olsun. Aa, bu arada buralarda fazla dolanma. Buradaki herkes senin ne mal olduğunu biliyor.
Sen nasıl istersen. Ortak.
İskender Bey.
Neredesin oğlum sen? Hiç aradın sordun yok.
Ben seni arayacağım dediğiniz için ben bekliyorum.
Ha işte ben aramasam arayacağın yok. Neyse neyse, neredesin şimdi?
Laleli'de, bir otelde.
Oğlum biz burada dururken sen orada böyle bir başına otellerde motellerde.
Ya siz deyince bir otel buldum. Ben de hani otel buldum Laleli'de.
Tamam toparlan gel yanıma. Eşyalarını da al. Tamam mı? Bundan sonra hep beraberiz. Sana bir şirket kuruyoruz. Hadi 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 çabuk gel hadi. <laughs> Sıtkıcığım, İskender ben canım. <laughs>
Ne işim var benim o mahallede? Ne işim var?
Aysel!
Öldürürüm seni İskender, öldürürüm! Duyuyor musun sen beni İskender? Gebertirim seni!
Bak bir dinlesen bunlara hiç gerek yok Aysel.
Gitmiyorum!
Aysel'cim ama ya.
Öldürürüm seni İskender, öldürürüm! Öldürürüm seni, gebertirim!
Hayırdır Tim?
Allah aile arasında bir durum herhalde Cesur Bey.
Onu sormuyorum. Sen ne yapıyorsun burada?
İskender Bey bana bugün şirket kurdu da E-Devlet'ten bir çıktı almam gerekiyordu. Benim bilgisayarım da yok, onun bilgisayarını kullandım.
İyi, hayırlı olsun.
Amin. Amin de. Benim Karaakçe'de bir kahveye gitmem gerekiyormuş. Devran diye biri beni bekleyecekmiş. Çıktıları vermem için. Ben gideyim mi, ne yapayım?
Sen git. Bu iş uzar.
Tamam.
Ne işin var?
Aysel'cim beni dinler misin?
Hiçbir şey beni oraya dönmeye ikna edemez. Duydun mu?
Aysel ama.
Nereye?
Karaakçe'ye. Ya sen değil miydin ya enternasyonel servet bizi bekliyor diyen? Enternasyonel servet Karaakçe'de ne gezer lan?
Onu kargaya soracaksın. Paraları yığdı Gülce'nin evine. Ne yapayım? Bir kurşun yarısına mal oldu bana. Devran'ı soktum işe. O da o mahallede aklayacak parayı, ne yapayım? Başını boş mu bırakayım?
<laughs> Mahalle. Mahalle. <laughs> Ne yapacak mahallede? He? Naylon fatura mı kestireceksin?
Düğün yapacak.
Düğün. Altın. Takım akı. Bir kere olur o. O tezgah patlar.
Asla patlamaz. Büyük meblağ hızlı aklayamaz belki ama uzun vadede güven ve istikrar vaat ediyor. Ya açsanıza gözünüzü. Çocuğun elinde koca bir mahalle var.
Artık bir şey desen ha? Şu fırsatı bir görsen.
Haklı. Biraz hava değişikliği hiç fena olmaz. Ben gidip valizimi hazırlayayım.
Aklın yolu bir. Bak gör oğlunu.
Gülüm. Kısa bir zaman için ya. Bak İmre yolda. Bugün yarın gelir. Bırak şu tezgah bir işlesin. Bırak bu devran bir dönsün. Ya haram paraya el sürmeyen bir oğlum var benim ya. En büyük zaafı ailesi olan bir çocuk. Bırak biraz da benim için çalışsın, bizim için çalışsın.
Sonra?
Sonra? Sonra çeker gideriz gülüm, nereye istersen. Ya çok değil, bir iki ayda o kasada bize bir ömür yetecek kadar para birikir. Vakti geldiğinde alır gideriz.
Gideriz değil mi?
Gideriz tabii.
Gideriz.
Nereye istersen.
Gideriz tabii.
Tabii.
Gideriz. Ulan gitmiştik zaten. Biz o çukurdan çıkmıştık zaten İskender. Sen benim sayemde çıkmıştın, hatırlatırım.
Ben hiç unutmam ki.
Sırnaşma.
Bu ne demek sen farkındasın değil mi? Çıktığımız çamura geri dönmek demek. Orada yaşamak. O leş kokunun içinde. O kadar odalarda. O kaldırımsız sokaklarda. Mahallede yaşamak. Kimsenin iplemediği insanların arasına dönmek. Asla İskender, asla! Ah!
Sen onlardan değilsin. Artık değilsin. Seni bir daha kimse ezemez. Kimse, sen ezersin. Hatta sırf bu yüzden oraya dönmelisin. Açık defter kalmamalı Aysel. Sen bedel ödetmeyi iyi bilirsin. İyi bilirsin.
Umay yalnızca anneliği değil, dişiliği, kadınlığı da temsil eder. Merhameti, şefkati, bereketi olduğu kadar felaketi, şiddeti ve ölümü de yüreğinde taşır.
Bu şey bu. Benim gırtlağımı sıkmaya kalkan Yaman. Ne bağırıyorsun oğlum sabah sabah?
Ne işin var senin burada?
Yaman mı o? Yaman değil mi?
Ben de anne, ben de.
Yaman mı o? Ha, Yaman mı? Ne sende, ne sende?
Ne işin var burada?
Tamam.
Ne işin var lan burada?
Tamam.
Oğlum çekil! Ha? Ne işin var, ne işin var lan burada? Gelmişsin karşımıza bir de arsız gibi.
Sana mı soracağım nerede yaşayacağım?
Yaşatırsan sorarsın.
Benim olmasa bile insanın banka hesabında 1 milyon lira olması da bir hoş yani. Aa, ne oluyor orada?
Yaşatırsam sorarsın lan. Geldi. Karşımıza arsız.
Tamam, evet, bilerek yapıyor, bilmiyorsun.
Hareketler Utanmadan bir de geliyor arsız gibi.
Arsız kemde ne arsız?
Kız, o değil mi? Kim?
Çekil, çekil, çekil. Hangi yüze geliyorsun lan? Çekil Devran.
Tamam.
Devran çekil, çekil.
Annemi düşün, annemi düşün.
Ferman al kardeşlerini sok içeri.
Kepaze olduk bile.
Ne kepaze olduk ya?
Gel içeri gel.
Mahalleye taşınıyor, mahalleye. Tamam, gideceksin lan buradan. Öyle bir şey yok. Gideceksin lan buradan. Gideceksin lan buradan.
Çok beklersin. Bundan sonra yuvan da burada, işin de burada, ortağın da burada.
Ne? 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 Ne ortağı? Sana mı diyor lan?
Anlatacağım. Anlatacağım, hepsini anlatacağım.
Neyi anlatacaksın oğlum?
Devran! Eve! Herkes eve!
Tamam.
Ne ortağı lan? Ne ortağı lan?
Geç, konuşacağız, geç. Konuşacağız. Geç içeri.
Gel benimle sen buraya.
Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum. A penceresi aradı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Ah.
İmre. Hoş geldin gözümün nuru.
Hoş bulduk kral.
Aa, <laughs> gel bakalım. Bak bir daha bu kadar özletme kendini. Niye trenle geldin?
Yüküm azdı. Yolun hakkını vereyim dedim.
Oo. Bu benim. Güzel değil mi?
Güzel. Karga düşer yalnız komisyonda.
Düşsün, bu daha acil.
Bir de bu senin.
Oho.
<laughs>
Oho.
Gönül gözüm kapalı, bilerek sana
En sevdiğim.
Her zaman.
yazılıyorum. A penceresi aradı, her yerine bayılıyorum.
Allah'ım.
Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası.
Evet dinliyorum. Ne oldu da patladı işlerin? Hı? Niye Kıbrıs'ta değil şu an?
Ne fark eder? İstanbul daha iyi değil mi?
Daha iyisi olamazdı.
Ben isterseniz hesabın devamını da anlatayım. Takılarla birlikte...
Hepsi burada kalem kalem. <clears throat> Peki. Peki.
Uh.
Yalnız İmre Hanım.
Ama biz beraberiz.
Ne bakıyorsun o zaman, alsana.
Bunlar karga kanadı değil ki. Ne?
Kocan evde mi tatlım?
Hayırdır?
Lafın ortasında gitti.
Sana git dedi mi?
Demedi.
O zaman bekle.
Tamam.
Bitti. Ha, bir dakika.
Şimdi bitti. Bir sonraki transfer için biletimi çabuk hazırlat.
Bu kadar acele etme istersen.
Çok ihtimal vermiyorum ama yine de soracağım. Neden olmasın, sonuçta yurt dışı görmüş insansın. Sen hiç müzeye gittin mi Yusuf?
Gittim.
Öyle mi? Enteresan. O zaman biliyor olman lazım. Gördüğün her şeye dokunamazsın.
Bana emir verme istersen. Daha yeni tanışıyor sayılırız.
Ben seni tanıyorum. Senin gibilerin de en çok nesini seviyorum biliyor musun? Ne yaparlarsa yapsınlar, kadına ve çocuğa asla dokunmuyorsunuz. Dokunanı da affetmiyorsunuz. O yüzden ben sana istediğim her şeyi yaparım. Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Biletimi çabuk hazırlat. Nereye olursa. Aynı yerde uzun süre kalınca çok sıkılıyorum.
Allah'ım nasip etme.
Ne yaptı?
Bana ne yapabilir ki?
Tabii ki hiçbir şey. Çünkü sen bir tanesin. Neden? Çünkü aramızda şu kadar kan bağı olmamasına rağmen sen bu dünyada bana en çok benzeyen insansın. Yani düşün, öz oğlum dahi ona rağmen seni tek geçerim.
Cesur'un kafasının çalıştığını artık kabul ettin yani.
O değil öbürü.
Öbürü?
Devran. <laughs> Çok sürmez. Tanışırsınız siz. Hadi gelmiyor musun? Akşama düğün var ama geç kalma.
Yani canım ne zaman isterse o zaman gelirim.
Peki.
Sen hala ne arıyorsun burada?
Bırakmadılar. Bu işlere girmek kolay, çıkmak zor derlerdi de inanmazdım. Peki. Paranızın kalanı yarın hesabınıza geçecek. Akşam bir düğün var. Düğün sahibi arkadaşım takı olarak geçecek hesabınıza. Oradan bankaya, oradan da danışmanlık.
Sana paramı nasıl sakladığını sormuyorum. Torbacılarıma da hangi sokaklarda geziyorsunuz diye sormam. İlgilenmiyorum. Herkes işini yapsın yeter.
Tamam.
Tam zamanında hesabında olsun. Süren başladı.
Abi, ben bu çocuğu bir kenara çektim ama sanki bunda bir pislik var. Fazla rahat. Başka bir derdi var gibi. Sana zahmet bugün bizi temsilen ve düğüne gitsen ne olur ne olmaz.